Buradan e, Sağlık Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. E, dün çocuklarım için ilaç yazdırmaya gittim aile hekimliğine. Hani arada ateşleri oluyor, işte e, hafif bir soğuk algınlığı falan oluyor. Ben de dedim ki hani evde hazırda bulunsun, kalmamıştı. İlaç yazdırmaya gittim. Şimdi size e-nabızdan yazdırdığım ilaçları göstereceğim ve bana verilen ilaçları göstereceğim. Neden böyle bu şekilde oluyor? Ben onu anlamadım. Şimdi kamerayı çeviriyorum bir saniye. Şimdi evet, şimdi telefonumdan e-nabızı açıyorum. Şimdi çocuklarım ve bir tanesininkini açıyorum. Evet, şimdi buradan en son dün gitmişim, bakın yirmi Ağustos iki bin yirmi dört. Şuradan gelip reçetelerime tıkladığım zaman yirmi Ağustos'ta aile hekimliğine yazdırdığım ilaç. Pedifen yazdırmışım. Bakın iyice görünüyor mu? Heh. Aferin yazdırmışım yüz milim. Ve bir tane de parol yazdırmışım. yüz yirmi miligramlık. Bana verilen ilaçlar Bruş, Asegold ve Tylol. Yani ben bu ilaçları istemiş olsaydım zaten e, bu ilaçları yazdırırdım. Neden burada yazılan ilaçlarla burada yazılan ilaçlar farklı? İçerikleri aynı olabilir. Ben bunu bilemem. Ama ben eğer ki eczanede yoksa bu ilaçlar, o zaman aile hekimlerinde ya da doktorların da bunu yazması gerekiyor. Doktorların literatüründe geçmeyen ilaçları bize neden veriliyor? Ben onu anlamış değilim. Şimdi e, bunu buradan Sağlık Bakanlığı'na duyurmak istiyorum. Şimdi burada ücreti de e, bakın ben size göstereyim. Ücret otuz iki lira, üç lira. Yani toplamda otuz beş lira ücret alması gerekirken benden bu üç tane ilaca çocukları yeşil kartlı, kartlı diye yetmişer lira para aldılar. Yani iki çocuğa yazdırdım, ikizlerde. yetmiş yetmiş yüz kırk lira para verdim. Yani hem burada yazılan parayı almıyorlar, hem e, burada yazılan ilaçların hiçbirini vermiyorlar. Yani ben bunu anlayamadım. Buradan Sağlık Bakanlığı'na bunu duyurmak istiyorum. Sizler de bunu lütfen e, bu videoyu yayarak sesimizi e, duyurun. Sizlerinkinde de muhtemelen böyledir. Hiç açıp baktınız mı bilmiyorum. Benim çok dikkatimi çekti. Hani bir açıp bakmak istedim e, hangi ilaçları yazdırdım ki daha önceki bir muayenede benim dikkatimi çekmişti. Parol yerine e, Bruş diye bir e, şunu vermişlerdi parol yerine. E, e, kullanmadım da, yalan iyi değil, bunu kullanmadım da evde parol vardı. Ben parol yazdırdığım için evdeki parolu kullandım. Bu hale evde duruyor. Yani ben ne yazdırdıysam onu görmek istiyorum. Neden böyle farklı ilaçlar? Hadi Tylol'un ismini biliyoruz soğuk algınlığı için. Ama bunun ve bunun ismini ben daha ilk defa duyuyorum ve şimdiye kadar da görmedim. Biz ne yazıyorsak, yazdırıyorsak onun verilmesini rica ediyorum. Ee, buradan da Sağlık Bakanlığı'na duyuru yapıyorum. Eczaneler bu şekilde yapıyor. Biz hani ne yazdırırsak reçetemizde yazan ilaçları eczaneler bize vermiyor. E, parolu parasıyla gidip istesek parasıyla bize satıyorlar ama reçetede yazdığı zaman bu parolu bize hiçbir zaman vermiyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi gittim ilaçları değiştirdim eczaneden. Ee, dediğim gibi yazdırdığım parol, Pedifen, Aferin ilaçlarını aldım. Ve e-nabızda e, gördüğünüz gibi yirmi Ağustos e, Bir saniye, ayrıntılı reçeteler dediğimde yine bakın evet burada yazılan ilaçlarım burada. Bakın Pedifen, Aferin, Parol. Evet birebir e, aynı ilaçlar uyuyor ama dediğim gibi az önce videoyu çektiğimde e, size göstermiştim. Bu şekilde bakıp dikkat etmezseniz arkadaşlar size farklı ilaçlar verebiliyorlar. Lütfen bunlara e, itibar etmeyin. Yani sürekli sizler de bilinçlenin. E-nabızdan açıp al, alacağınız ilaçlara bakın. Çünkü size doktorlar şifre veriyor. Şifre verdiği için içerisinde hangi ilacın yazdığını bilemiyoruz. Ama e-nabızdan bunlar görünüyor arkadaşlar. E-nabızdan açıp bakabilirsiniz. Aldığınız ilaçlarla yazılan ilaçlar aynı mı? Bu benim dikkatimi bir önceki muayenelerinde çekmişti. Parol yerine e, reçetede parol yazıyordu ama buruş e, vermişlerdi. Ben hani belki belki eczacı yanılmıştır diye e, kullanmadım. Buruşu da hala kullanmadım. Evimde parol vardı çünkü ben ayrıca parayla da alıyorum e, parolu. Parayla aldığım için evde vardı. Evde de e, evde kullanmıştım. Evdekini kullanmıştım. Olabilir dedim, belki nöbetçi eczanedir, yorgundur. Yorgunluktan hani e, karıştırmıştır diye düşünerekten hani üstüne de çok düşmedim. Ama bu defa gittiğimde de yine böyle reçetem de farklı ama bana verilen ilaçlar farklı olunca tabii ki peşine düştüm. Sizler de dediğim gibi her zaman e-nabızdan açın. E-Devletinizden de girebiliyorsunuz. E-nabız uygulamasından da ayrıca girebiliyorsunuz. Girin ve aldığınız ilaçları lütfen kontrol edin. Doktorun yazdığıyla birebir ilaçlar mı aynı mı aldığınıza dikkat edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.